Olay nasıl oldu? Olay ayrılalı 10 yıl oldu ama sürekli beni tehdit ediyor. En son kızımı tehdit etti. Eve gelmezsen seni öldürdüm, anneni öldürdüm. Kızım da gitmek istemedi. Anne seninle kalmak istiyorum dedi. Ve her şeyi planlayıp geliyor. Cebine bıçağı da koyuyor, geliyor ve beni çağırdı. Zaten benim dışarıya çıkar çıkmaz hemen saldırıya uğradım. Kendisi şu an cezaevinde ama gerçekten cezasının almasını istiyorum. Bizim kadınlarımız ölmesin. Biz bunu hak etmiyoruz. Bugün yani şu anda hayatta olmayabilirdim. Sebepsiz yere. Ben devletimize sesleniyorum. Ne olursun hak eden cezayı alsınlar. Rahat gezemiyoruz. Kızımla sokak sokak gizli gizli gidiyordum işime. İşime gidemiyorum. Aniden önüme çıkacak diye, kızımın önüne çıkacak diye. Evimde rahatça çıkamıyorum. İş yerimde rahatça çıkamıyordum. Bunların neden biz yaşıyoruz? Bunlar olmasın. Kızımın velayeti bendeydi. Ama maddi durumu güzel olduğu için kızım velayetini tekrardan aldı. Kızımı yanına aldı. Kızımı bana göstermiyordu. Tekrar onunla barışayım diye, aynı evde kalalım diye. Canı istediği zaman kızı gösteriyordu. İstemediği zaman beni telefonlarda engelliyordu. Sürekli barışalım diye ben bunu hiçbir zaman kabul etmediğim için sürekli tehditler alıyordum.
10 yıldır böyle değil mi?
Sürekli, evet, sürekli evliyken de sürekli şiddet gördüm.
10 yıl boyunca böyle.
Kızıma çok büyük hakaretler ediyordu. Kızım artık dayanmaz hale geldi. Anne dedi, artık seninle kalmak istiyorum. Babamın laflarına, küfürlerine dayanamıyorum dedi. Ve kızım kendisi beni tercih etti. Kızım yanıma geldi ve beraber yaşıyorduk. En sonunda planını yapıyor ve maalesef hedefi ben oldum. Yani beni öldürme amacıyla geldi oraya.
Didim Kadın Platformu adına Meryem Çelik'i ziyarete geldiniz.
Biz Didim Kadın Platformu adına arkadaşlarla beraber yanı başımızda yaşayan Meryem Çelik'i ziyarete geldik. Ziyarete geldik ama o kadar hüzünlü ayrılıyoruz ki. Meryem'in yaşamak istiyorum, yaşamak istiyorum, işime dönmek istiyorum, onurlu ve namuslu bir şekilde çalışmak istiyorum sözleri gerçekten kulaklarımda yankılanıyor. Bu kaçıncı, bu kaçıncı, bu kaçıncı, yeter diyoruz ya, yeter diyoruz. Meryem gibi onlarca insan her gün şiddete uğruyor. Meryem'in yanında olacağız, Meryem'e destek vereceğiz. Meryem, her zaman biz senin yanındayız.